Herkese selamlar, saygılar. Sasa Polyester ve diğer hisselerimize tekrardan beraberiz. dört nokta kırk dört seviyesinden kapanış yapmış. Ee, birkaç gün önce dediğimiz gibi arkadaşlar, e, buradaki hareketli ortalama veya yukarıdaki dört altmış dört ve yaklaşık olarak dört altmış üç seviyesindeki kırmızı kutucuğa herhangi bir tepki gelebilir demiştik. Sadece bu hareketli ortalamalara kadar tepki gelmiş. dört elli beş ve dört elli iki. Bugün de orayı denemiş ve geri gelmiş. E, Sasa'nın genel görünümü bu şekilde arkadaşlar. Hala deneyebileceği seviyeler var. E, burayla kalmayabilir. Biraz daha yukarısını verebilir iyi gittikçe. dört altmış beş ve dört yetmiş üç civarına da dikkat edelim diyorum ve e, şöyle yukarıdaki Kuagranit'e geçiyoruz. Kuagranit nötr kapatmış. E, hareketli ortalamaların biri buradan sıkıştırıyor, biri buradan sıkıştırıyor. Şöyle ufak bir yukarı yönelim var. Fakat e, bence şöyle yaklaşık olarak üç on dört seviyeleri geçilmedikten e, önce düşünmemiz gereken yerler var arkadaşlar. Çünkü iki doksan dokuza hala düşme seviyeleri olabilir. Yukarıda da deneyebileceği her zaman üç on üç bölgeleri söylemiş, üç on dört bölgelerini söylemiştik. İğneler şeklinde burada denemiş, burada denemiş arkadaşlar. Bunlar belli, bariz. Buranın üzerinde kaldıkça da üç otuz sekiz bölgelerini düşünürüz artık. İşler iyi giderse. Ee, şu anlık oraya geçmedikçe bir yorum yapamayız. Ee, aşağıdaki iki doksan dokuza dikkat edelim. Miye Teknoloji kırk beş yirmi dört bölgesinde artı iki doksan birlik bir yükseliş yaşamış. Aslına bakarsanız çok iyi yerlere gelmiş. Fakat e, izin vermemişler arkadaşlar. Maalesef ki e, satışlar devam ediyor. E, bir kap haberi gelmişti sabahleyin yanılmıyorsam. E, güzel de iş, iş anlaşması mı yapmış? Öyle bir şey yaptıydı herhalde. Ondan velev işte bu yükseliş ondandı. Sonrasında da geri aldılar iki doksan birlik. Yoksa artı altı falan mı yaptı? kırk yedi bayağı bir yüksek aslına bakarsanız. Şöyle kırk yedi yirmi ve kırk yedi kırk dörtler önemli bir e, direnç noktası demiştik. İğne ile iğne biçiminde arkadaşlar buranın bir tık üstüne kadar gelebilmiş. Sonra ama kapanışı bayağı kötü olmuş diyebiliriz ve geçelim. E, Gesan, yani diyeceğim şu yani Miye Teknoloji'de. E, hem burası kırk altı kırk iki bölgesi ve kırk yedi bölgelerinde dirençlerin hala olabileceğini söylüyorum ama bu, bu hareket kötü oldu. E, satıcılar daha çok devam ediyor. Gesan kırk üç doksan sekiz biraz daha aşağı gelmeye devam etmiş. Şöyle biraz daha geniş perspektiften bakalım. Aşağıda kırk üç sıfır sekizlerde bir desteğimiz var. Yani kırk üçlerde. Yukarıda da arkadaşlar direnç olarak kırk altı elli iki e, direncimiz var. Hareketli ortalamalara bakarsak kırk altı yirmi bir ve kırk dört seksen iki diye takip ediyorlar. Bunlar herhangi birine tepki direnç olarak yapabilir ama e, ne demiştik? Buraları test etme imkanı çok fazla demiştik bir önceki videomuzda. kırk üç desteğine dikkat çekmiştik. Bugün de zaten hareketli ortalamalarla bir sıkışma meydana gelmiş. kırk üç yetmiş bire bir temas. Eğer ki buraların da aşağısına sarkarsa zaten kırk üçler çok yakın arkadaşlar. E, işler kötü giderse. İşler iyi giderse şurada en yakın kırk altı yirmi birlerimiz mevcut.
Şimdi Flap'a geleceğim. Flap'ta arkadaşlar e, birkaç video önce de söylediğim üzere e, bu hissede e, Twitter'da, Telegram'da, şunlarda bunlarda, yani birçok sosyal mecrada yazılan çizilen şeyler var. E, gerek takipçi sayısı çok olan, gerek takipçi sayısı az olan. Yani herkesin dilinde bir Flap var. Yok şöyle, yok böyle. Yani tamam ben e, onların dilinden konuşmuyorum ama yani yazılan çizilenlere bir gidin bakın Twitter veya Telegram gruplarında. Çok açık belli yani. Bu hisseye bir e, olaylar oluyor yani. İsmini vermek istemiyorum. E, şu T L bu T L deyip duruyorlar. Siz bilirsiniz. Burada herhangi bir hareketli ortalama veya direnç de zaten kalmamış. Ee, yani direnç dediğim, şurayı direnç olarak görüyorduk ya, hani on üç elli bölgelerini falan veya şurada bizim çizdiğimiz iki tane trend çizgimiz vardı. Birinde buradan dönmüştü. Birinde de mesela şuraları e, takip edecektik. on iki altmış beşleri falan. Artık önünde bir engel kal-, kalmadı tavanla beraber. Yarın veya öbürsü gün de temettü verecekmiş zaten ufak bir. E, burada psikolojik olarak da şurada bir direncimiz varmış galiba. Şuralarda bir on dört kırk beşlerde bir direncimiz varmış. Yani ben zamanında böyle çizmişim. Fibonacci'ye göre de on üç yirmi dört geçildiğine göre artık e, yukarıda da on dört yetmiş bölgeleri önemli. E, diyeceğim ve bu videoyu da geçeceğim arkadaşlar. E, Flap'ta söylenecek söze gerek yok. E, yazılan çizilen bol. Çimsa Çimento otuz altı nokta yetmiş bölgesinde bir geri çekilme yaşanmış. Aslına bakarsanız e, çok güzel e, işler oluyordu. E, şuradaki kırmızı mum, yani şu an koyu yeşil de bu aslında kırmızı mum. E, otuz yedi sıfır sekizin üzeri çok güzeldi. E, fakat bunu hemen pazartesi geri aldı arkadaşlar. Bakalım yarın ne tepki verecek? Veya daha da aşağı düşüp otuz beş yetmiş dörtlere mi destek almaya doğru gidecek ya da hareketli ortalamalara mı destek almaya gidecek? Orası meçhul çünkü biz otuz yedi sıfır sekizin artık üzerinde kalabilirsek falan işler iyi gider dedik ama yani ilk günden darbe yemek kötü oldu. Yarın gerçekten çok önemli. Ardından tekrardan yeşil yakarsa, tekrardan dahil olursa farklı şeyler düşünürüz ama e, maalesef ki burada kalamadı. otuz beş yetmiş dörtler beni düşündürüyor. Canti arkadaşlar şimdi aşağıda bir elli dokuz, yukarıda da bir yetmiş bir çizmişiz. E, bir elli dokuzda temas etmiş. Yukarıda da şöyle yukarılarda bayağı bir yetmiş dörtlere de gelmiş. E, hareketli ortalamada bir kapanış yapmış. Yani Canti'den olağanüstü bir hareket gelmedi. E, ama bir yetmiş birin direnç olabileceğini düşünüyorum. Aşağıda da eğer ki buralarda tutunamazsa bir elli dokuzlara doğru sarkmalar yaşayabileceğini e, söyleyebilirim. Yukarıda arkadaşlar hani iyi bir tepki falan gelirse de bir yetmiş yedi bir yetmiş altı bölgeleri direnç olarak karşımıza çıkar. Borusan, yani şimdi arkadaşlar buralarda konuştuk. Borusan'a da e, söylenecek söz yok. E, şurada kısa da çok güzel bir prim elde ettiler. Eğer ki şuralardan işlem koyanlar, yani herkesin korktuğu yerde e, saldır diye bir söz falan var ya, yani e, meşhur söz. Yani şuralarda saldıranlar güzel primini yedi, artık satıyorlar. Tabi buralardan buraya getiren de para. Para var onları.
E, maalesef ki onlar da nakde çıkmak için buradaki satışı kullanıyorlar. dört yüz yetmiş dokuza kadar gerilemiş. E, biz ne demiştik? beş yüz iki buçuk, yani şu gri hattan bahsediyorum. dört yüz altmış üç mü? dört yüz altmış üç buçuk arasında çok rahat gelebilir dedik. E, her gün eksi yiye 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 buralara geldi. Artık e, yani en dipte dört yüz altmış üç buçuklar bizim için çok önemli. Astor Enerji seksen bir altmış bölgesinde e, eksi iki yemiş. Yani şuna göre, şu çizime göre e, bayağı yukarı gidecek sanıyorduk ama bugün e, maalesef muhtemelen B O F A'nın eşliğinde satışlar olmuştur. E, yukarıda da zaten kırmızı bir kutucuk oluşmuş artık. seksen üç yirmi beş ve seksen beş buçuk aralığında önemli bir direncimiz oluşmuş. Bu direnci oluşturan ana etmen zaten şu mum çubuğunun iğnesi. E, burada da hareketli ortalama olarak seksen üç on beşe de dikkat edelim. Alfa Sol Enerji, ya bu da verdiği primi geri almış. E, kısa da güzel bir prim vermişti. Prim verdi dedim yani artı üç müydü, artı beş miydi? Ben şöyle bakalım. Yani artı dört gibi bir şey falan vermiş. elli dört bölgesine geri çekilmiş. Yukarıda da elli beş yetmiş yedinin direnç olabileceğini unutmayalım. Veya kırmızı kutucuğumuzun, yani şöyle baktığımızda elli yedi buçuklar ve altmış üç buçukların e, herhangi bir yerine iğne atma olasılığı da fazla. Bu yorumu yaptıktan sonra da videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.